Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir tane oyun buldum, mükemmel. Şimdi ona gireceğim ama girmeden önce size oyunlarımı göstereceğim. Videom kaç dakika olacağını bilmiyorum. Şimdi ilk oyunları göstereceğim. Daha hangi oyunları oynayarım yorumlara yazın. Şimdi buradaki oyunlarımı göstereyim. Şöyle oyunlar var. Şöyle oyunlarım var. Bakın. Diğer iki videomda abi şu videoyu at, abi bu videoyu at falan deyin. Öyle deyin. Ben de o videoyu çekeyim. Bu motor oyunlarımda bunlar var. Motor iyiler falan. Şimdi yeni oyun buldum dediğim motor oyunu. Ama çok güzel. Basit oyunlar bunlar. Bir tane daha basit alanım var. Böyle hama falan var. Sonra burada bilgisayar oyunları, internet kafe, bilgisayar kasası, V P koydum. Saçma olmuş biraz. Simülasyonlar var böyle. Biz Alanya'ya gittiğimiz için burada böyle bir seyahat yerleri var. E T S ve burası var. Ama biz yani biz burayı kullanmıyoruz. Biz şu ucuza bilet uygulamasını kullanıyoruz. Çok güzel bir özelliğini göstereyim size girip bir. Şöyle açılsın. Araç kiralayabiliyorsun. Transfer yapabiliyorsun otelinizi havalimanından ot yani otelinizin önüne kadar bırakabiliyorlar. Otobüs var, araç kiralama var, transfer var. Otelinizi buradan seçebiliyorsunuz. Hangisi falan diye. Bir de uçak limanı var. Çok güzel. Biz otobüste gittik. Şimdi videomuzu bölmeden devam edelim. Burada. Ha bu arada arkadaşlar Roblox oynuyorum. Söyleyebilirsiniz. Happy Mod'dan da hileli oyunlar indirebiliyorsunuz. Hiç para değil ama Google'dan indirin. Google'dan inince daha güzel. İndirdiğiniz uygulamanın parası sınırsız. Bir tane bile in, paran gitmiyor yani. Roblox'ta oynayayım söyleyin. Kapandı falan demeyin. Türkiye'deyim. V P N kullanıyorum. İki tane V P N'im var. Durmadan devam edeyim. Müziklerimiz var. Böyle araba şarkısı ve, ve M Y T müziğimiz var. Simülasyonlarım var tekrardan. Bulmaca var. Futbol oyunları var. Bununla bu çok gerçekçi bir futbol oyunu. Bu çok gerçekçi değil. Yani oynayanlar biliyordur. Böyle savaş oyunlarım var. Karışık karışık. Ondan sonra burada hayvan oyunlarım var. Kedi, penguen ve köpek.
Sonra minibüs oyunlarım var. Yumurta oyunlarım var. Bir de Tom oyunlarım var. Söyleyin hangisini. Çevirmen ne diye sormayın. Türkiye'deki başka dilleri falan yapıyor. Galatasaraylıyım. Yani başka takımlar, Beşiktaşlar, Trabzonlular, Fenerbahçeler yoruma kötü bir şey yazmasın. Yani videomda, videomdaki saatleri söylüyorum. Yorumlarda küfür yok. Videolarımdaki yorumlara küfür yazmayın. Bir. İki, çok benim hakkımda kötü şeyler konuşmayın. Üçüncüsü de videolarımı görmezlikten gelmeyin. Hiç öyle bir şey yaparsanız yani böyle bir takipçi olamaz. Ve on iki abonem var, hesap daha yeni açtım. Ondan sonra böyle P U B G Mobile'im var. Etiketli Tofaş oyunum var. Böyle oyunlarım var. Bunlar var. Tır oyunu falan var. Yeni yüklediğim oyun bu. Hemen bir girelim. Oynayalım sizlerle birlikte. Çok güzel bir oyun. Şunu alayım. Şuraya. İngiliz diyor ama Türk'üm ben. İngilizce de biliyorum. Neyse İngilizce, İngilizce açtım. Oh. Ama ilk defa oynuyorum. Motor fena gidiyor. Arkadaşlar motor çok iyi gidiyor. İşte ya, ağır işte ya. Ama arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Bence siz bu oyunu böyle indirmeyin. Ama kendi telefonunuzsa bence böyle indirmeyin bu oyunları. Çıkın. Şirin. Şirin. Hatta Taviç. Dur. Şey yapayım. Happy Mod'dan indireceğim. Ama ailenizin telefonundan yapmayın. Aileniz bunu görürse. Çünkü neden kızar? Çünkü şu oyuna bir bakar mısın? Virüs gibi bir yüzü var. Ama paralı falan değil. Size dediğim gibi Google'dan indirin. İstediğiniz oyunu indirin. Bedava. Bir sürü para gitmiyor. Hemen adı yazacağım. T A V I Taviç neymiş adı bakalım. T R A bakalım. Hemen. Shrek. Durma, kimin maçı var? Aa, üç Ekim'de şey var. Galatasaray'la ne? Rasivan Spor maçı var. Biz buralarda çok dolaşmayalım. Devam edelim. T R A T R A. Hatta hiç uğraşmayak, şuradan bakalım. R A F F I F F I. Şu an böyle heceleyerek baktığıma hiç dalga geçmeyin. Dalga geçerseniz yani takipçim değilsiniz gibi yani. Yani bu benim takipçim olamaz yani. Öyle laf eder. Tabi I C. Ya küçük olduğum için aklımda tutamıyorum. O yüzden. Yoksa yaparım. Dur tekrardan yapacağız. T R C T R C dedim arkadaşlar. Bak yine çıktım var gibi mi? Bir bakak. T R A'mız. T R A F F I C F F I C Moto Motovlog Moto Hydra Mo O Moto şu galiba, bir bakak. Motos mu motor? Motos üç yazarım hemen. üç. Yükle deyip buraya giriyorsunuz. Ne, ne diyor ya? Kilidini açmak için tıkla. Paramız niye böyle? Orijinal A P K paketi indir falan diyor. Ama siz hiç paketi indire falan basmayın. Paketle falan uğraşmayın arkadaşlar. Yani direkt indir diye. İndirince inşallah para falan verir, amin. Şimdi oyunum sinerken sizlerle bir oyuna girerim. Şarkı açarım. Şarkı açıp oyun oynayak. Şöyle bir rastgele bir şarkı açtım.
Hemşerim, my manicure on fleek.
Araba oyununda direkt bir tane. Şey gireyim.
Вы слушаете Rahat Music.
Bu araba oyununda proyum. Daha demin de oynamıştım.
Made in Turkey. You think I'm a hoya, but my heart is so special.
Nasıl bir şarkı ama.
Text me in D M, maybe your day is so special.
Şarkı çok güzel.
Do me favor, baby, can you make it for me special?
Bu videonun part ikisi de var.
Trigger my I don't even flirt, this is smoke, so I'm capping.
Fortnite Parama bir bakar mısınız şu paraya?
Manita bu gözünün aşık oldum ama ha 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 ha.
Burada gözüküyor. Çok param var ama çok araba almadım. Bugatti aldım.
Senin big dick ancak bana kaç.
Sizin için bir Ferrari bir de Bugatti kullanacağım.
Hislerin harbi gerçek mi?
Hadi başlayalım.
Vala vala vala. Paket dolu içinde vala vala.
Mükemmel sürülüyor.
Habibi dikin gerçek mi? Vala vala. Sen beni anlamadın mı? Vala yala. You think I'm a hoya but my heart is so special. Text me in D M, maybe your day is so special. Do me favor baby, can you make it for me special? I can pull a trigger, my loyalty is special.
Bak. Uy.
Glock elimde kara ta ta ta.
İyi bak ne yapacağım.
Esmer kumral sarışın çikolata.
Uy.
Hepsi aynı olamaz mama manita.
Fena. İyi bakın.
Annem biliyor mu benim man, what the fuck?
Bu işlere gelsin. Fena yani.
Beni Rus zannetti dedim ona ciğerim. Rusça dedim şekerim daha derin.
Bu da sizin arkadaşlarınıza gelsin.
Sakat yap beni, bu benim kaderim. Evlenmem senle ben bugün just vibing.
Orospu.
Ne kadar daha büyüyebilir bu ass off?
O çok küfür ettiğim için özür dilerim YouTube.
Ne kadar daha pırlanta verirsin of off.
Özür dilerim.
Benden ne istiyorsun?
Kendimi tutamadım.
Bende yok love.
Beni lütfen affet. Daha etmeyeceğim.
Niye şaşırdın? Gel vereyim sana puff. You think I'm a hoya but my heart is so special.
Reklama bak ya. Reklamla uğraşacağız.
Me in D M, maybe your day is so special.
Oyunumu silmiş.
Do me favor baby, can you make it for me special?
Şey yapalım.
Pull the trigger, my loyalty is special.
Bu ses nereden geliyor? Ben yapmıyorum arkadaşlar. W D C canı Raza var canı. Video on dört dakika olabilir, on beş dakika olabilir, on üç dakika olabilir, belli değil. Bir girip bakalım. Yapayım modumuza. Kur diyor. Kura basalım. Ta ta. Güncelleye bastık ama umarım yine de güncelle. Oyun niye yüklenmedi arkadaşlar bu arada? Şu oyunumuzu bir silek. O Google Play'den gelmiş. Yüklemiştim. Şuradan eski oyun indirdiğim oyunlarımı sileyim. Hangi oyuna indirmişim? Süpermarket indirmişim. Paket mi? Ne paket? Tekrardan yaparım. Ayağım çok kötü oldu. Sabah ayağım çok kötü oldu. Ayağım çok ağır. Ne oldu lan? Dede yıkıldın mı? Ben dedemi bırak. Adamı yolladı ya lan. Adamı ittirdi her yere.
Arkadaşlar yeni laptopum olduğu YouTube kanalımda görürsünüz. Short videosu olarak attım. Bedava diye. Aha. Motorumuz bu. Tüm motorlar bedava mı? Wow, bütün motorlar bedava. Aşk olsun. İsmet Sarısında ta ta ta. Ne YouTube? Ne diyor? Video çekmek yasak mı? Ne yapıyor? Neyse. Ha, adamın kendi hesabı abone oldu. İlla oyuna sokmak için abone olduruyor. Şuna bir bakar mısınız? Neyse oynuyoruz. Kanal benim. İsmi kumlar sarısın. Ra ta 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 ta. Başlayalım. Bu adam nasıl gidiyor teker. Tane Marianna. Motor ne yavaş sanki biraz. Sürttük. Tekrar oynayalım. Bir şey olmaz. <laughs> Uy arabaya bak. Motora bak. Son bir kez de oynayak. Düşersem yeni motor alacağım. Hızlı alacağım. Araba süreyim. Motor çok yavaş. Çıkıp şey yapacağız. Lüks bir motor ayarlayacağız. Hangisi lüksü? En lüksü bu diyor. En lüksü olmadı ya. O olamaz. Daha da lüks olmalı. Yani. Ne diyor? E bir de adamın kanalı falan var. Neyse. Part ikide görüşürüz. Bye. Bye.